Arkadaşlar bugün Line Race oynuyoruz. Bundan önce de Fluffy Fall oynadım. Ona bakmayı unutmayın. Arkadaşlar bu aslında ilk araba. İlk arabayla olduğuma bakmayın. Ve ben geliştim demiştim o video. Yo, demedim. Ben bunu azıcık oynadım. 274 levelim. Ve tüm arabaları açmış olabilirim, evet. Arkadaşlar bu oyun gerçekten güzel oyun. Tavsiye ederim size. Şimdi ben bu bölümde level kasacağım ve para kasacağım. Paraları ben böyle fazla fazla yapıp güzel gözükmesini istiyorum. Bundan sonra da bir tane video gelecek. O da diğer videom. Şey olacak o da. Böyle bir tane oyun var arkadaşlar. Böyle kazı yapıyorsun. Belki çekmem onu ama bilmiyorum. Çekersem zaten izleyenler izler. Bir de önceki videomda da bahsettim. Arkadaşlar ben 1000 abone olmak <laughs> istiyorum gerçekten. Çok yani fazla bir rakam. Ama gerçekten mesela başka kanallar 1 milyon 2 milyon diyor. Ama ben sadece bir 1000 istiyorum. Yani onu göz önünde bulundurarak lütfen abone olun, like atın. Öyle şimdi de level kasacağım. Arkadaşlar oyunun nasıl oynanıldığını da anlatacağım. Bu bonus level bitsin. Oyun aslında basit ama ilk başında böyle kötü gösteriyor. Ben şimdi düzgün bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar böyle basılı tutuyorsunuz, tamam mı? Tam dönüşlerde parmağınızı bırakın. Zaten sol tarafta da hızımı görürsünüz. Parmağımı çektiğimde hızım yavaşlıyor. Ve mesela hiç parmağımı çekmediğimi düşünün. Bakın şöyle oluyor. Çarpıyorsunuz, takılıyorsunuz. Ben şimdi onu örnek amaçlı gösterdim. Ama mesela benim oynadığım gibi oynarsanız ben iyi oynuyorum demiyorum. Ama kötü de oynuyorum demiyorum. Benim oynadığım gibi oynarsınız. Level kasabilirsiniz, para kasabilirsiniz. Ben de böyle oynuyorum. Ve tüm arabalara sahibim. Bu bölümde kaçıncı 300'e kadar gelir miyiz bölüm olarak? Deneriz.
Takılmayacağım bence. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar şimdi büyük ihtimal sesim daha iyi geliyor. Az önce çünkü yanlışlıkla galiba yine mikrofona koydum elimi. Ben de garibim işte. Eğer gittiyse ben ilk başta dediklerimi anlatayım arkadaşlar. Ben 1000 abone olmak istiyorum. Gerçekten çok fazla bir rakam ama benim için fazla bir rakam. Sizin için bilmiyorum. Yani başka kanallar 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon fark et. O sayılarda milyonlarda istiyor genel olarak. Ama ben milyon istemiyorum. Bunu göz önünde bulundurarak abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bu oyun şöyle oynanıyor. Anlatayım. Böyle parmağınızı basıyorsunuz. Dönüşlerde falan çekiyorsunuz. Zaten sol tarafta da gördüğünüz gibi hızım yavaşlıyor. Çektiğim o hızımın yavaşlaması demek parmağımı çekiyorum demek. Benim gibi böyle iyi oynayabilirsiniz. Yani ben çok iyi oynamıyorum ama yine de kötü oynadığımı düşünmüyorum. Buradan geçmeyi daha çok seviyorum. Ama takılıyorsun işte öyle çarpıyorsun. Böyle bir oyun işte. Şimdi ben 300 levele gelmek istiyorum. 300 level yaparım bence bu videoda. Bonus level olduğu için bu arabayı seçtim. Çünkü araba büyük olduğu için daha iyi para topluyoruz. Arkadaşlar bakın bu benim arabam, şu an kullandığım araba bu sarı olan. Secrets bölümünde. Secrets'lar 1500 paraya açılıyor. Oyun parasına. 1500 oyun parasına açılıyor. Her bölüm geçişinizde 60 kazanıyor. Bonus bölümlerde 400'e kadar varan para kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde ben ilk başta Secrets'ları bitirdim. Sonra en baştakileri Common'ları bitirdim. Sonra da Epic, yani orta derece iyi olanları bitirdim. Öyle olunca bana daha basit geldi. Bu işte Secrets'lar 1500 dediğim gibi. Common'lar 200 galiba, 250 de olabilir. Epic'lerde 800 paraya açılıyor. Para kasmak aslında basit, hatta bayağı basit. Ben şu an alabileceğim bir şey olmadığı için level kasıyorum. Para kasmak denmez de param kendiliğinden artıyor zaten.
Alıyorum. Ben bence bu videoda o kadar şey olurum. 300 level. Zaten bölümler kısa bitiyor. Bu araba Supra'ya benzemiyor mu? Bence benziyor. Bu da Mr. Bean arabası. <laughs> Bana öyle geliyor yani. Mr. Bean'in arabası gibi. Hem tatlı. Araba oyununu seviyorsanız bence bu oyunu net yükleyin. Takılacağım. Bismillah. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Az sonra bitiyor zaten bölüm. Bitti. Şimdi bu araba çok güzel bence. Çok güzel gözüküyor. Bence bu Secrets bölümünde olmalıydı. Ama bunu Epic kısmına koymuşlar. Şunun hiç önünden geçemiyorum ya. Hep arkasından geçiyorum. Boom. Neden polislerden kaçtığımı gram bilmiyorum. Galiba sokak yarışı yapmış olabiliriz. Sokak yarışından sonra da. Az önce ben sokak yarışı mı dedim? Galiba. Arkadaşlar bu arada videonun içine gizli bir kelime koyacağım. Bulanlara kalp atacağım. Yorumlara yazanlara kalp atacağım. Ama gerçekten zor olacak. Hatta buraya kadar izlediyseniz ben size şimdi şifreyi söylüyorum. Bunu yorumlara yazarsanız size kalp atacağım. Arkadaşlar 300 olsun. 300. Bayağı sayı olarak 300. 300 level olacağımız için. Bu videodaki şifre 300. Yorumlara yazarsanız size kalp atacağım.
Büyük ihtimal diyorsunuz ki sen abonen çok az, like atsan ne, kalp atsan ne olur, atmasan ne olur diyorsunuz. Ama ne yapayım arkadaşlar? Abone olmayan sizsiniz. Yani size zorla abone yapamam. Yani kanalın fazla abone olmasının şeyi sizin elinizde. Siz yapabilirsiniz. Ben çünkü yapamam. Hadi 300 level olalım ya. Ben bu oyunu gerçekten seviyorum. İnternetsiz olarak çok güzel bir oyun. Bu arada ben büyük ihtimal Minecraft alacağım. Alırsam zaten APK'sını ben sevmiyorum. Alırsam zaten videosu net gelir. 2 bölüm sonra bonus level. Bunda da bonus leveller şu şekilde işliyor. Her 5 bölümde bir bonus level geliyor. Bir level diyorum, bir şey diyorum. Bölüm. Garip. Arabamızı değiştirelim. Hangi arabayla oynasam? Şu kırmızı güzel gibi. Bu arada ben bitirdikten sonra kardeşimin dediği şeyi yaptım. Tüm arabalarla teker teker oynadım. Tüm bölümleri. Ama arkadaşlar zaten zor bir şey değil. Kaç tane araba var? 27 tane araba var. Çünkü her şeyde 9 var.
Eğlenceli de oluyor yani tüm arabalarla. Sıra sıra. 12 dakika olmuş. 290'dayız hadi. 10 bölüm daha kasarız bence. Arkadaşlar bu arabayı görünüş olarak güzel. Ama gerçekten kontrolleri çok zor. Bu araba gerçekten zor. Büsbüyük olduğu için. Oyun güzel bir oyun. Zor ama ben birazcık da bununla oynamak istiyorum. Bakın arkadaşlar ne kadar zor. Hemen şurayı kıralım. Az sonra bitecek zaten şurada. Bu arada belki videolarda görmüşsünüzdür, saçımı bayağı uzundu ya. <clears throat> Mesela PlayStation bağlama, PlayStation <clears throat> kolunu tablete bağlama videomda bayağı uzun saçım. Ben saçımı kestirdim. Hem de bayağı kestirdim. Normal erkek saçı gibi oldu. Diğeri kız gibiydi arkadaşlar. Hatta ilk kolumun kırıldığı zaman da herkes başıma toplandı. Çünkü parkın içinde düştüm. Herkes başıma toplandı. Sonra diyor ki bir tane kadın çocuğuyla gelmiş, diyor ki aa baksana ablanın koluna bir şey olmuş diyor. Sonra ben de dedim abla mı, o kolumun acısı içinde. Abla mı dedim. Sonra babam geldi işte oğlum iyi misin doktora gidelim falan dedi. Sonra kadın diyor ki aa bak oğlanmış. Ya ben orada kıvranıyorum acımdan. Kadın diyor ki hala aa oğlanmış. <laughs> Çok saçma.
Bir de biri açılın ben doktorum diye geldi, tamam mı? Benim dirseğimde sıkıntı. Kadın bana diyor ki elini, parmaklarını oynat diyor. Benim dirseğimde sıkıntı. Sonra parmaklarımı oynattım zar zor. He sıkıntı yok diyor. Doktora gittik, kırık. Tam eklemden kırıldı. Çok kötü yani. Tam şey oluyor hani. Büyüme hormonlarının olduğu yer var ya. Oradan kırıldı benim kolum. Yani çok riskli bir yerden kırıldı. Bir yıl falan basketbol maçlarına çıkamayacağım. O kadar da okul takımındayım, kaptanım. Kolum kırıldı, çıkamıyorum. Ama takımı ben yönetiyorum. Sıkıntı orada. Neyse kenardan yönetirim. Arkadaşlar levelimiz 296. Paramız da bayağı oldu. Ama çok dakika oldu ya. 17 dakika ne? Zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Yani zamanınızı iyi kullanın. Açıkçası ben böyle boş zamanlarımda ders çalışmayı yani tablet oynamayı tercih ederim ama ders çalışsam daha iyi. Ama mesela tablet oynarken eğleniyorsun ama ders çalışırken eğlenmiyorsun. Öyle bir sıkıntı var. Eğlenenler varsa bir şey diyemiyorum. <laughs> 6. sınıf zor mu hiçbir şekilde fikrim yok. Ama büyük ihtimal zor. Da bence zor. Ya hadi bir 300 level olalım artık. 20 dakika mı olacak video? Galiba evet.
Açıkçası ben sizin yerinizde olsam derim ki böyle video mu olur? Bu kadar uzun video mu olur derim. Gerçekten derim. Ama takip de ederim yani sizin yerinizde olsam. Takip de ederim. Ama siz nedense takip etmiyorsunuz. Takip dediğim de abone. Ya üf, 299'da bırakayım mı arkadaşlar? Bırakayım mı? Arkadaşlar 299'da bırakacağım videoyu. Bitince. Hatta direkt en başa sarayım. 299'da videoyu bitireceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Hoşça